Sevdiğiniz eşyalar kırılınca sizler de benim gibi üzülüyorsunuz değil mi? Özellikle büyük hatırası olan eşyalar. Neyse ki bu ürünler içinde saniyeler içinde kuruyan bir yapıştırıcımız var. Hem eşyalarımızı eski haline getiriyor hem de bizleri büyük bir üzüntüden kurtarıyor. Şimdi sizlere çok sevdiğim bu fincanımın pratik uygulamasını göstereceğim. Uygulamayı yaparken bir yüzeye yapıştırıcı jeli sürüyoruz şu şekilde. Birer damla damlatmanız yeterli. Kuvvetli bir ürün. Diğer yüzeye de aktivatör spreyi sıkacağız. Şu şekilde. Kırılan bölümlerden birleştiriyoruz. Birkaç saniye içinde yapışacaktır. İşte bu kadar basit.